Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Canlıların yaratılışları itibariyle kendilerini geliştirebilmeleri ve hayatlarını sürdürebilmeleri için bazı hasletleri vardır. Çalışkanlık, alçak gönüllülük, sabır, sevgi gibi şeyler bunların iyi olanları olarak addedilirler. Fakat kibir, hırs, gurur, öfke gibi olanları ise kötü olarak addedilirler. Peki bunlar tamamen kötüler midir? Bunu şöyle ifade edebiliriz. Eğer ki fazla yerseniz yemek yemek de kötü bir şeydir. Fazla içerseniz su içmek de kötü bir şeydir. Zira su zehirlenmesi diye bir şey var. Tıpkı bunun gibi kontrolsüzce büyüyen her şey insanı yani canlıları zehirleyebilir. Zehir demişken insan vücudunda belli bir oranda zehir bile bulunur. Hatta bazı doktorlar insanları tedavi edebilmek amacıyla vücutlarına zehir zerk etmekteler ve vücutta dengeyi kurmayı amaçlamaktalar. Yani anlayacağımız üzere esas olan şey dengedir. Dengeyi sağlayabilmek çok önemlidir. Örneğin öfke genel olarak kötü bir şeydir ve öfkesine hakim olabilen insanlar daha başarılı olurlar. Fakat herhangi bir canlıdan öfkeyi tamamen yok etmek neredeyse imkansızdır. Çünkü o canlının hayatta kalabilmesi için kendisini tehdit eden şeylere karşı öfke duymaya ihtiyacı vardır. Eğer ki bu öfkeyi duymaz ise kendisini savunmaya geçemez ve zarar görür. Bu videomuzun konusu ise haset ve kıskançlık üzerine. Bu arada parantez içerisinde şunu da söylemeden geçmeyelim. İyi zannettiğimiz birçok şey de insanı zehirleyebilir fazla alındığı ve dengelenmediği zaman. Örneğin sevgi. Bir şeyi haddinden fazla sevmek, o şeyin bir şekilde kaybedilmesi esnasında seven canlıya hayatını tehdit edecek ölçüde zarar verir. Yani sevebilmek büyük bir erdem olsa da kaldıramayacağınız ölçüde sevmek haramdır diyebiliriz. Haset ve kıskançlık konularına geldiğimizde ise kıskançlık için şunu söyleyebilirim. Her canlının doğasında kıskanmak vardır. Birisinin varlığını kıskanmak, başarılarını kıskanmak, makamını kıskanmak, ilişkilerini kıskanmak ve daha birçok örnek canlıların yapısında doğuştan bulunan bir özelliktir. Özellikle de kendisini geliştirmeyi amaçlayan, yani o an olduğundan daha iyi olmayı hedefleyen canlılarda kıskançlık daha fazla görülür elbette. Peki haksız kıskançlık doğru bir şey midir sizce? Tabii ki hayır. Örneğin bir insan belli bir başarı yakalamışsa, çalışmalarının karşılığında bir şey elde etmişse ve bizler onun yaptıklarını yapmadan aynı başarıları yakalamayı hedefliyorsak, bu kıskançlık haksız bir kıskançlıktır ve bunun adı hasettir. Yani bunu şöyle özetleyebiliriz. Kıskançlığın hasede doğru giden kısmı haramdır. Eğer ki birisine ya da bir şeye karşı olan kıskançlığınız sizi hiçbir şey yapmadan ona haset etmeye, onun başına gelebilecek kötü şeylerde sevinmenizi sağlamaya, hatta ona zarar vermeye yönlendiriyor ise bu durum insanın kendisinden bir an önce temizlemesi gereken bir hastalıktır. Bir de gıpta diye bir şey var. Bu da biraz kıskançlık temellidir. Fakat hasetten farkı şudur. Birisinin başarısını kıskanırsınız fakat takdir ederek kıskanırsınız. Onun gibi olmak istersiniz. Belki o konuda yeterince çalışmıyorsunuzdur. Fakat gıpta ile yapılan kıskançlık, haset ile yapılan kıskançlıkla aynı değerlendirilemez. Tabii ki bize düşen en doğru şey şudur. Eğer ki bahsettiğimiz kıskançlık hasede yönelen bir kıskançlık ise ilk önce bu haset davranışından vazgeçip gerekirse bu konuda Allah'ın yardımını isteyip dua ederek bunu gıptaya yönelen bir kıskançlığa çevirmek, üzerine ise sağlığımıza ve ilişkilerimize zarar vermeyecek kadar çalışkanlık ekleyip gerekiyorsa birazcık da hırs baharatı atarak bizi o başarıya doğru yönlendirecek şeyleri yapmak ve kıskandığımız o başarıyı kendimizin de elde etmemiz daha doğru olacaktır. Zaten bol miktarda çalışkanlığı olan bir insan, yani çalışmaktan zamanı kalmayan, başka şeye fırsat bulamayan bir insan genel olarak başkalarını kıskanmaya da fırsat bulamaz. Zaten kıskanmasına gerek de kalmaz. Allah genellikle çalışana çalıştığının karşılığını verir. Ama haset dolu bir kıskançlık ile çalışırsanız işiniz rast gitmez. Yani eğer bol miktarda çalışıyorsanız ve karşılık alamıyorsanız kalbinizde haset olup olmadığına bir dikkat etmenizi öneririm. Eğer ki kalbinizde haset var ise öncelikle kalbinizi bu hasetten temizlemeniz gerekir. Şeytanın sayısız tuzakları vardır ve şeytan size birilerine kötülük yapmayı emretmez genellikle. Haset duymanızı sağlar ve kötülüğü siz yaparsınız. Sonra da şeytanı suçlarsınız. Kalbinde haset duygusu olmayan bir insan başkalarının kendisinden daha başarılı olabileceği korkusuna kapılmaz. Zira korku insana her şeyi yaptırır zaten. Korku kötülüklerin anasıdır diye düşünebilirsiniz. Bu yüzden tüm korkularınızdan Allah'a sığınıp korkularınızı engelleyecek şekilde çalışma göstermek, sürekli yeni bir şeyler üretmek, yani insanlara ve kendisine faydalı üretken birisi olmak, bu doğrultuda çalışkan birisi olmak ve tüm bunları yaparken içerisinde bulunan hırs duygusunun haddi aşmasını engellemek, bir canlının, özellikle de insanların kötülük yapmasının önüne geçer. Herhangi bir konuda başarıya ulaşmak istiyorsanız, yani bir ev almak olabilir, bir araba almak olabilir, işlerinde çok başarılı olmak olabilir, derslerinde çok başarılı olmak olabilir vesaire vesaire. Bunlardan herhangi birisinde başarıya ulaşmak istiyorsanız, bu konuda çalışma göstermeniz sizin için en doğrusu olacaktır. Kıskançlık, haset gibi şeylerle vakit kaybetmeyip istediğiniz şeyleri elde etmek için Bir yerde bir şekilde çalışmaya başlamak ve bunu planlı, düzenli bir şekilde yapmak insanı tahmin bile edemeyeceği yerlere götürebilir. Bugün bilim dünyasında ilgi çeken canlılardan bir tanesi olan kunduz diye bir canlı var. Baktığınız zaman küçücük bir şey, fakat bu canlı baraj inşa ediyor. Bakın boyundan hiç beklenmeyecek bir şey. Baktığınız zaman diyorsunuz ki bu akan suyu nasıl durdurabilir ki? Ama bunu başarıyor. Hatta insanların yaptığından daha iyi başarıyor bazen. Tıpkı bu şekilde bizlerin de insan olarak çalışmak denilen şeyi küçümsemememiz gerekiyor. Örneğin benim şu anda izlemekte olduğunuz 1-1,5 yıl kadar önce video atmaya başladığım bir YouTube kanalım var. Bunu ciddi anlamda kıskanıp bu kıskançlıklarını da sürdürmeye devam eden, belki de zeka yoksunu olduğunu düşündüğüm bazı kişiler var. İnanın kim olduklarını bile bilmiyorum. Umurumda da değiller. Ama bu vatandaşlar benim neredeyse atmış olduğum her videomun altına spam sayılabilecek yorumlar yazmaktalar. Bu arada ben o yorumların bile hiçbirisini kaldırmıyorum. Bazılarını YouTube'a şikayet ettiğim için YouTube kendisi kaldırıyor. Ben kaldırmıyorum çünkü onlar yapmış oldukları yorumlarla da farkında olmadan bana destek oluyorlar. Eminim bunu yapan bu kişiler birçok farklı spam hesap ile videolarıma dislike da atıyorlardır. Çünkü adam tutmuş diyor ki bana hesabına bot kurmuşsun, birden fazla hesabın var, kendi videolarını beğeniyorsun vesaire vesaire. Oysa benim bunlara vaktim yok ki. Yani istesem vakit ayırabilirim elbette, o ayrı bir konu. Fakat ben bunları boş işler olarak görüyorum. Ben samimi bir şekilde videolarımı çekerim, anlatmak istediklerimi anlatırım. Eğer ki o videonun ve benim nasibimizde de varsa belli bir şekilde ilgi görür ve yükselir. Kanalım sizlerin de desteklerinizle benden çok daha önce bu işlere başlayanların geldiği seviyelere hızlı bir şekilde geldi. Hatta bazı kişilerin hırsla yapamadıkları şeyleri yaptım. Ben bunu sadece çalışarak yaptım. Yani işimi gücümü bırakıp sadece YouTube videolarına falan da yoğunlaşmadım aslında. Çünkü işletmem gereken bir iş yerim var ve geçindirmem gereken bir ailem var. Şu ana kadar YouTube'dan elde etmiş olduğum gelir de öyle yüksek bir gelir değil ki çekmedim bile zaten. Yani benim kanalımı kurma amacım YouTube üzerinden gelir elde etmek değildi ilk başta. Halen de böyle bir gelir öngöremiyorum açıkçası. Ve şunu söyleyebilirim ki YouTube'daki videolarıma ayırmış olduğum zamanımı diğer işlerime ayırsaydım kat be kat fazlasını elde edebilirdim. Bu bağlamda baktığımız zaman YouTube benim işlerime zarar bile veriyor. Ancak ben burada atmış olduğum videoları Uzun vadeli bir kütüphane niteliğinde insanları bilgilendirmek için atıyorum ve anlattığım konularda diğer kanallarda ve mecralarda oluşmuş olan kirli bilgileri vermeye çalıştığım temiz ve dürüst olduğunu düşündüğüm bilgilerle değiştirerek insanlara katkı sağlamaya çalışıyorum. Bunu da bir sadaka gibi görüyorum açıkçası. Yani insanların benim videolarımı izlemelerinden bana gelen kazanç çok da umurumda değil. Buna rağmen beni desteklemek için kanalıma üye olan dostlarım falan var. Bunlar bana maddi kazançtan öte manevi bir destek oluyorlar. Bu anlamda beni destekleyen herkese teşekkür ederim. O spam yorumlar yapanlara da buradan tekrar sesleniyorum ki arkadaşım kıskanmayın, haset etmeyin. Ben şu andaki olduğum konuma gelebilmek için 30 küsür yıldır çalışıyorum. Yani sizler belki bir şeyleri kolayca yaptığımı zannediyorsunuz ama olay hiç de öyle değil. Ve şundan eminim ki ben daha fazlasını da hak ettim. Bu sadece YouTube'la da ilgili değil aslına bakarsanız. Örneğin geçenlerde bir araba değiştirdim. Belki çevrede insanlar bunu gördükçe kendi kendilerine içlerinden diyecekler ki ya adama bak, şu arabayı almış, şunu yapmış vesaire. Yaşımın da nispeten onlardan genç olduğunu düşünerek kıskanacaklar, haset edecekler belki de. Oysa ben şundan çok net eminim ki ben daha fazlasını hak ettim. Hem de az falan değil, çok çok daha fazlasını hak ettiğimi düşünüyorum. Yani diyeceğim o ki başarı kolay elde edilen bir şey değil. Çalışmak, sebat göstermek gerekiyor. Buna rağmen yapmış olduğum şeyleri beğenmeyenler de vardır. Bu konuda da örneğin YouTube'da ya da normal hayatımda yorumlar alabiliyorum. Onlar da umurumda değil. Çünkü ben yapabileceğimin en iyisini yaptığımı biliyorum. Benim şartlarıma, benim standartlarıma sahip olup da bu kadar çok şeyi yapabilen kimseyi tanımıyorum etrafımda. Ha daha iyisi olabilir miydim? Elbette olabilirdim. Ama bu benim kendimle yarışımla ilgili. Benim gıpta ettiğim kişiler var mı? Elbette ki var. Örneğin benim çalışma şartlarımda yaşamım boyunca diğer şeylerle mücadele etmek zorunda kaldığım için henüz akademik bir kariyer elde edemedim. Örneğin genç yaşta bir profesör olmayı çok isterdim. Bilgi anlamında belki pek çok profesör kadar bilgim var. Bu ayrı bir konu. Fakat ünvan olarak da profesör ünvanı almayı çok isterdim. Bu anlamda profesör ünvanı olan kişilere gıpta ediyorum. Totalde baktığımızda ben onlardan belki daha başarılıyım. Bunu oturup ölçmek lazım. Ama o ünvan benim gıpta ettiğim, kıskandığım bir ünvan mesela. Ben de pek çok üniversite bitirdim ve okumaya devam ediyorum. İşimi gücümü bırakıp sadece o konuda ünvan kazanmaya çalışsam belki başarılı olabilirim, bilmiyorum. Fakat buna bugün başlasam nereden baksak 10-15 yıl daha sürer diye düşünüyorum. Yani o ünvanı aldığım zaman genç bir profesör olmam. O fırsatı kaçırdık. Ama insan her şey olamıyor zaten. Burası dünya ve istediğimiz her şey istediğimiz gibi olmuyor maalesef.
Yine şimdiye kadar örneğin 10 tane fabrika kurmuş olmayı çok isterdim. Fakat buna maddi olarak imkanım yoktu. Çünkü ben sıfırdan bile başlamadım. Eksiden başladım. Bu nasıl mı oluyor? Elinizdeki imkanlarınızı, yani çalışmanızın karşılığını sadece kendiniz için kullanamıyorsanız ve çevrenize de harcamak zorundaysanız eksiden başlamışsınızdır. Buna basit bir örnek verecek olursak, örneğin YouTube kanalında ev geçindirmek, belli bir yeri işletmek gibi bir derdi olmayan kişiler sadece YouTube'a başlayıp yoğunlaşarak benden fersah fersah önde olabilirler. Fakat benim sadece YouTube'a ayıracak bir zamanım olmadığı için bu konuda onlara göre ekside başlamış oluyorum. Peki artı olan taraflarım var mı? Elbette o da var. Sıfırdan başlayan başka birisi de benim konularıma, benim bilgime, benim imkanlarıma sahip olmayabilir. O anlamda da ben ondan ilerideyim. Örnek veriyorum, A kanalı cep telefonu incelemeleri yapıyor. Fakat bu konuda hiçbir teknik bilgiye sahip değil. Ondan bundan rica ederek telefon almak zorunda kalıyor ve onları incelemeye çalışıyor. Oysa ki benim elime her gün onlarca cep telefonu düşmekte ve onları tamir etmekteyim. Bunun dışında satışını yaptığım ürünler var. Kendimin de bazı imkanlarım var. Alıp kullanabiliyorum bazı şeyleri vesaire vesaire. Yani bu anlamda da ben onlardan üstünüm. Ancak elimde bu kadar imkan olmasına rağmen benim de hepsiyle alakalı video çekip editleyecek ve YouTube'a yükleyecek vaktim yok. Bu konuda da onlar benden üstün. Neyse, videomuzu yeterince uzattık. Sözün özü olarak şunu söylemek istiyorum. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, bir kişi kendisi için istediği bir şeyi kardeşi için de istemezse tam olarak iman etmiş olamaz. Burada sadece öz kardeşinden bahsetmiyoruz tabii ki. Din kardeşlerinden de bahsediyoruz. Yani bir kişi kendisi için istediği bir şeyi çevresindeki diğer kişiler için, sevdikleri için de istemezse tam olarak iman etmiş olamaz. Ben şahsım adıma bu konuda şöyle bir şey söylüyorum. Örneğin bir arabadan bahsettik biraz önce. Benim çok sevdiğim bir araba markası var, Mercedes. Fakat hayatım boyunca hiç Mercedes'im olmadı. BMW'm oldu ama Mercedes'im olmadı. Geçenlerde almış olduğum arabada Mercedes almaya teşebbüs ettim. Fakat nasipte Peugeot varmış. Yine Mercedes alamadım yani anlayacağınız üzere. Fakat şunu söyleyebiliyorum. Allah isteyen herkese Mercedes nasip etsin. Eğer ki önce bana nasip etsin dersem burada haset giriyor işin içerisine. Ben öyle istemiyorum. Herkese nasip etsin, bana da nasip etsin diyorum.
Çünkü benim Mercedes isteğim birilerine Mercedes'le görünmek, yani şan şöhret için değil. Ben Mercedes'i konforundan, kalitesinden dolayı seviyorum. Şu anda almış olduğum aracın da Mercedes'ten farkı yok gözümde. Sadece logosu eksik. Ve açıkçası bugün elime havadan milyonlar geçse hemen bunu satıp da aynı sınıfta Mercedes almayı düşünmem. Bunu israf olarak görürüm. Eğer ki alabiliyorsam daha iyi sınıfta bir Mercedes alırım ya da mevcut aracımın eskimesini beklerim. Bir sonraki aracım Mercedes olur. Hepinize Mercedes kadar kaliteli bir hayat diliyorum. Umarım bana destek olan herkes hem ruhsal hem bedensel hem maddi hem manevi olarak harika bir hayat yaşar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz Allah'a emanet olun diyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.